YouTube arkadaşlarımdan Alaz, liselilerle ilgili dizelerimin bir bölümünü rap müziğe dökmüş. Doğrusu çok beğendim. Kendisine teşekkür ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Henüz 15-16 yaşlarında da olsan, kavak yelleri de esse başında, hayatın eşiğinde de olsan henüz, simgesisin özgür olmanın, aydınlığın, dağı aşan dalgaların, ufukta kopan fırtınanın, simgesisin sel olup akmanın kıyısına denizlerin. Biraz delisin, biraz çılgın, biraz da haytasın ama kabına sığmayan enerjinin eseridir bunlar. Bir kırsan zincirlerini ve kurtarsan kendini bizden, göreceksin ki özgürleşen zeka pabucu ters giydirir bizlere, hem de bin defa. Sen ki batılı yaşıtlarında fink atarken Kuzey Kutbu'nda bile güvenip de yollayamadığımız her köşesine ülkenin, attığın her adıma, hayallerine karıştığımız, sadece bugünlerini değil geleceğini de kararttığımız. Oysa gözlerin karanlıkta değil, parlayan ışıklarda. Tek düze, umutsuz, sıradan, heyecansız olmak değil amacın. Issız kıyıların ağırlaşmış soluğunu duymak istemezsin. Tırmanmak istersin doruğuna en dik yamaçların. Kollarını dizlerinin altında kenetlettirmek ve çeneni dizlerine dayattırmak değildir yetişkinlik. Keşke geberip gitseydim dedirtmek hiç değil. Umudundur, onurundur boyun eğmezlik. Robotlar yaparsın, dünya birincisi ve uçaklar yarıştırırsın, kendi eserin. Sen ki hayat kurtaran buluşlar yaparsın ama Harvard davet eder, TÜBİTAK reddeder. Hüzne, acıya, umutsuzluğa kapılırsın. Dostluğun çıkarsız, arkadaşlığın içten ve özverili. Sevdaların kanatlı, güvercin misali kalbin. Ne maskelisin bizler gibi ne de iki yüzlü. Ne de senin yüzünden çıkar utanç verici harfler.